Parke çalışmalarımız devam ediyor. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
Esentepe Mahalle Muhtarı İdris Şafak. Elbistan Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Gürbüz'e mahallemize şu anda başlatmış olduğu kilit parke çalışmasından dolayı mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Esentepe Mahallesi Mezarlık Yolu Arpaçay Sokak'ta, Cezanur Sokak, Özdemir Sokak, Saka Sokak'ta kilit parke çalışmalarımız devam ediyor. Ve mahalle sakinleri olaraktan ve mahalle muhtarı olaraktan bu çalışmalardan dolayı Sayın Başkanımıza ve Fen İşleri Müdürlüğümüze e, çok teşekkür ediyoruz.
Belediye başkanımıza ve muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Mahallemiz güzelleşiyor. Hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ee, muhtarımız İdris abim, belediye başkanımız Mehmet Gürbüz'e çok teşekkür ediyoruz. Mahallemize yapmış olduğu bu parke çalışmasından dolayı.